Ben seni daha önce yedim. Tadını da biliyorum. Nasıl olduğunu da biliyorum. Ben hep öyle başladım. Benim hastalığım iltihaplı romatizmaydı. Kızım hep araştırdı, araştırdı. Sonra karar verdik artık. Dedik tamam gidiyoruz. Ben buraya gelmeden önce kilolu bir insandım. Ben hamur işlerini, ekmeği, hamuru, makarnayı, buğdayı, buğdayla ilgili hiçbir şey yemiyorum. Bunları yemeyince vücut çok güzel, rahatça yatağından kalkabiliyorsun. Önceden ben yatağımdan kalkamıyordum. Rahat rahat hareket edemiyordum. Kiloları da verdim. Kiloları verince daha hareket eden bir hale geldim. Yani şu an çok rahatım. Kendi işimi kendim de yapıyorum. Kimseye muhtaç da olmuyorum. Dikkat etsinler, hamur işini yemesinler. Bazılarına dur desinler. Hareket etsinler, spor yapsınlar. Her istediğini yersek hayatımız çok kötü. Kendileri için çaba sarf etmeseler zaten o işi hiçbir zaman olmaz yani. Önce bir kendileri istemeleri gerekiyor.